İyi günler herkese. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Biriminden Mesut Kurt ben. Dünkü sert satışlar sonrasında özellikle bankacılık sektörüne gelen sert satışlar sonrasında bugün toparlandığını görüyoruz endeksin. Pozitif bir açılış gerçekleştirdik ve şu ana kadar yine bankacılık sektörüyle birlikte dünkü kayıpların büyük bir kısmını geri aldığını görüyoruz. Günün ikinci yarısında çok önemli bir haber veri yok. Piyasalar bir miktarda hem içeride hem dışarıda gün içi gelişmeleri takip edecek diye görülüyor. Endeksimize baktığımız zaman 1280'li seviyelerde işlem görüyoruz. %1.80'lik bir yükselişimiz var. Hatırlarsanız dün <clears throat> yaklaşık %2,5'a yakın bir kayıp gerçekleştirdi ve dün için hatta birkaç günden beri önemli destek seviyesi olarak gördüğümüz 1260'lara kadar geriledi ve oradan tekrar tepkilerin geldiğini görüyoruz. Dün en çok düşen ve çıkanlara baktığımız zaman dün piyasada pozitif ayrışan bu tedbir, Türkiye'de tedbir kararlarının açıklanması beklentileriyle gıda parakende sektöründe piyasaya göre pozitif bir seyir vardı. Bugün oralarda kar satışlarını görüyoruz ve dün en fazla düşenlerde işte bankacılık sektöründe, Kardemir'de, yani ana kağıtlarda da tam tersi yine kayıpların telafi edildiğini karşımıza çıkıyor. Hacim tarafında da yine Garanti Bankası, Kardemir, Yapı Kredi, yani ana kağıtlarda hacim yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Endeksimize hemen bakalım. Saatlik, günlük grafikten açalım. Hala burada en önemli destek noktası olarak bir yükseliş trendimiz var. Bugün 1270'ten geçiyor. Dün tam bu seviyeden bir toparlanma gördük. Ama hala gün içi ve kısa vadede ilk böyle destek noktamız bu ana yükselişin %23'lük Fibo seviyesi olan 1260 seviyesi takip edilebilir. Buraların altında orta vadeli belki yükseliş trendinde sonuna getirebilecek 1245'li seviyeler var. Burada neden bahsediyoruz? Bu sene başında gördüğümüz zirve seviyesi olması açısından. Ama 1260'ların üstünde bugün iyi tutundu. Dün ve bugün iyi tutundu. Tekrardan 1300'lere doğru bir ivmelenme görüyoruz. Önümüzde 1280'li seviyeler kırmakta güçlük çekiyoruz. Onu da şimdi saatlik grafiğimizden hemen bahsedelim.
Hatırlarsanız dünkü yayında 1281'li seviyesi 81-82'yi kırmakla zorlanıyorduk ve burası kırılmadığı sürece aşağıda 1270 ve altında 1260 ana desteğine kadar geri çekilme söz konusu olabilir demiştik ve bu teknik yapı gerçekleşti. Bugün de açılışla birlikte 1280'lere geldik. Şu anda üstündeyiz 1281-82 seviyelerinin ve tutunma çabamız var. Bu açıdan olumlu. Gün içi hala güçlü destek noktası olarak ben 1272-70 bantını ilk etapta görüyorum. Buranın üstünde bir geri çekilmeler tutunduğumuz sürece 1280'li 1282 bir seviyesinin kırılma potansiyeli artacaktır ve burada karşımıza 1292-95 bantı çıkacak. Buranın üstünde ise yine 1310'lara kadar bir yükseliş ivmesi görebiliriz. Bugünkü hacimlerde, yükselişlerde hacim bir miktar zayıf kaldığı gözüküyor. Dünkü teknik baktığımız zaman, dünkü, hatta şöyle söyleyeyim, geçen haftaki o sert yükselişte hacimler tarihi zirvelerdeydi, 50-55 milyar TL civarında. Dünkü düşüşte ise 25 milyar civarındaydı. Bu teknik anlamda olumlu düzeltme olarak görmek lazım. Tabii ki yarın için Merkez Bankası kararı burada etkili olacaktır kısa vadeli görünüm açısından. Gün içi bugün dahil olmak üzere bu hafta içerisinde oynaklık, volatilite bir miktar yüksek olması beklenebilir. Dediğim gibi gün içinde 1281'lerin üstünde tutunduğunu görmek lazım. Altta ama 1270-72 bant üstünde geri çekilmeler tutunduğu sürece bence yükseliş ivmesinin korunması beklenebilir. Vadeli işlemler piyasasına da baktığımız zaman 1451 seviyesini hatta test etmişiz. Burada da 1440 seviyemiz vardı hatırlarsanız. Dün oralarda önemli destek diyorduk. Kırılmasıyla birlikte 1422 ana desteğimize kadar geri çekilme. Bu da ana yükselişin %23'lük Fibo seviyesi olarak karşımıza çıkıyordu. Bugün 1422'nin altına sarksa bile hemen üstünde kapanışlar gördük ve bugün toparlamayla birlikte 1451 seviyesine kadar bir direnç yükseliş sergiledik. Geri dönüşte gün içi hala 1440 ilk önemli destek noktamız olması beklenebilir. Eğer bu seviye kırılır ise tekrardan burada 1430 ve 1422 destekleri ön plana çıkar. Burada da 1440 üstünde teknik anlamdaki görüntü 1456 ilk direnç olmakla birlikte daha güçlü direncimiz 1465'li seviyeler takip edilebilir. Ayrıca bu saatlik 20 dakikalık grafikte gördüğünüz gibi bir düşüş trendi içerisindeyiz, kırmızı ile gözüken. Bu trend kanalları içerisinde hareket ediyoruz. 1465'li seviyeler burada hedef olarak görülüyor bu trend direnci olması açısından. Evet, sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Piyasa yorumlarıyla öncelikle başlayayım.
Bankacılık sektörü ile ilgili bir soru var. Ne zaman durur diye. Bence bankacılık sektöründe bir ivmelenme var. Ciddi anlamda da para girişi, yani yabancı girişi de var. O yüzden bu Merkez Bankası kararı ile birlikte daha çok sanayi sektöründen çıkış demeyelim ama orada biraz kar realizasyonu görülüp tekrar bankacılık sektöründe alımlar geldiğini görüyoruz. Merkez Bankası kararı, faiz artırım tutarı ve ondan sonra yapılacak açıklamalar hem piyasa üzerinde ve özellikle bankacılık sektörü üzerindeki yönü belirleyecektir. Şu anki görüntü teknik olarak baktığımız zaman bence bankacılık sektöründe bir miktar daha yukarı yönlü ivmeler olabilir. Kar realizasyonları dün olduğu gibi görsek bile. Kerevitaş sorusu var. Kerevitaş'a bakalım ilk soru olarak. Şok markete bakalım. Sabancı'ya bakalım. Kerevitaş, Şok ve Sabancı. Ekranda maalesef yine donmalar yaşanıyor. Bu şöyle söyleyeyim, şok marketler için dün biraz ezbere olacak ama teknik seviyeler olarak şuraları takip edebiliriz. 1190 pardon 1100 değil 11.90 12 bantı altta önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Buraları aşağı yönlü kırmadığı sürece yükseliş potansiyeli devam edebilir ama burada bugün 77'leri, pardon şuradan ben diğer bir ekranı açayım. Oradan bakalım. Şok marketlere baktığımız zaman şöyle ekranıma bakalım. Burada 12'li seviyelerdeyiz. Geçen dönemlerde de baktığımız zaman 11.90-12 bantında hissede destek olmuştu ve kırıldıktan sonra da sert 11'lere kadar, 11.10'lara kadar hatta bir gevşemeler görmüştük. Gördüğünüz gibi buralarda yine 11.90-12 bantının üstünde ki bugün geri çekilmede 12.10'larda destek bulma çabasında bu seviyelerin üstünde tutunmasıyla birlikte tekrardan yükseliş ivmesinin devamı beklenebilir. Tabii sektördeki hareketlilik de önemli. Sektördeki hareketlilik de önemli. Bugün bir miktar sektör hisselerinde maalesef geri çekilme görüyoruz. Kar satışları görüyoruz.
Evet, maalesef iki günden beri ekranlarda bir problem oluştu. Ama dediğim gibi kabaca şok markette 11.90-12 bant üstünde kapanışlar olumlu. Burada 12.65'lerin üzerinde özellikle bir kapanışlar olması halinde tekrardan 13.20'lere doğru bir yükseliş ivmesi görebiliriz diye düşünüyorum. Evet, yeniden geldi ekranlarımız. Hem data alıp hem de yayın yaparken bir miktar böyle kesintiler oluşuyor maalesef. Evet, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi yine 22-50 günlük hareketli ortalamaların geçtiği 12'li seviyelerde destek bulma çabasında ve şu düşüş trendini bugün hemen hemen test etti ve buradan ufak bir kar realizasyonu görüldü. Hisse 11'den 12.75'lere kadar, 70'lere kadar çok sert yükseliş sergilemişti. Kerevitaş sorusu vardı. Kerevitaş'a baktığımız zaman da burada da yine sektörle birlikte alımların geldiğini görüyoruz. 50 günlük orta vadeli bakıldığı zaman 50 ve 22 günlük hareketli ortalamanın önemli bir destek seviyeleri olduğu karşımıza çıkıyor. Hisse de artık bu geri çekilmelerde ilk etapta 6.90'lı seviyeler önemli destek seviyesi olarak görülüyor. Burada 6.97 bantının üstünde kapanışlar olumlu olarak değerlendirilebilir hisse için. Bugün de bir miktar kar satışlarının geldiğini görüyoruz hissede. Ama 6.90'ların altında yeniden bu bant hareketini yapması beklenebilir. Hissede artık tepkilerde dün güçlü hacimli bir yükseliş vardı. Tepkilerde de ilk etapta burada kalıcılık sağlanması açısından yaklaşık 7.50-7.60 bantın üstünde kapanışlarda bir önceki zirve denemeleri söz konusu olabilir hissede. Sabancı Holding'e de bakalım. Sabancı Holding'de de dün holding sektöründe sert fiyatlamalar, geri çekilmeler görmüştük ve bu hafta başındaki yayınlarımızda kabaca şundan bahsetmiştik. Yani geçen hafta içindeki bu ilk destek noktası 9.90-10 bantında tutunması olumlu olur diye bir geri çekilmelerdi. Bugün itibariyle bunu karşıladığı gözüküyor. Çok sert eğilimli bir yükseliş trendimiz var ama yine de trend içerisindeki hareketine devam ediyor. Burada kabaca 10.50-10.60 bantının üstünde bir kapanış yapabilirse bugün için ilk direnç seviyeleri olarak burası takip edilebilir. 55-60 seviyesi. Bunun üstündeki kapanışta yeniden bir önceki zirve yani 11'ler ve hatta üstüne kıracak bir güç bulabilir. Teknik anlamda baktığımız zaman evet kar satışları var. Son günlerde düşüşlerde özellikle geri çekilmelerde hacim de düşük. Bu teknik anlamda olumlu olarak değerlendirilebilir.
Evet, Medical Park'a bakalım. Bir Medical Park'a bakalım. Bu da son günlerde hızlı hisse hareket eden hisselerdendi. Yine bu kısıtlama, yani Covid vakalarının artışı ile ilgili sektörde, gıda, perakende ve sağlık sektöründe gelen alımları görüyoruz bu hissede de. Hissede de bugün 20'li seviyelere kadar bir yükseliş sergileyip oradan bir miktar kar realizasyonları gözüktü. Evet, gördüğünüz gibi burada da geçen hafta içerisinde yine bir katılımcının sorusu üzerine bu sıkışmanın yukarı kırılması halinde bir önceki zirveler, yani 19.77'lere hedef olarak takip edilebilir diye konuşmuştuk. Bence burada geri çekilmelerde 18.75 seviyesinin üstünde tutunması teknik anlamda olumlu. Arada bir evet 19.20'ler destekler var ama daha kısa vadeli baktığımız zaman 18.75'lerin üstünde kapanış yapması, kapanış bazında yapması hala olumlu görüntünün devamını işaret edebilir. Ama 75'lerin altında yeniden burada geri çekilme söz konusu olabilir. Yükselişlerde yine hacim oldukça fazlaydı geçmiş dönemlere göre. Bugünkü kar satışında sınırlı olması olumlu olarak değerlendirilebilir. 20 seviyelerin üstünde 19.75-20'de bölgesi ilk direnç seviyesi ama bence burada 20.40 seviyesi, yani 19.75'lerin üstünde bir kapanış görürsek 20.40 ve üstünde de 21.40'a kadar bir alımların geldiğini görebiliriz hisse senedinde. Yapı bir miktar güçlü. Dediğim gibi yine bu pandemi ile ilgili süreç hisse üzerinde etkili olacaktır. Kardemir hikayesi nedir? Neden bu kadar sert yükseliş sergiliyor diye Sait Bey'in bir sorusu var. Kardemir'de yani bir hikaye olarak değil, burada bilanço beklentilerden bir miktar olumlu geldi. Beklentilerden olumlu bilanço sonrası bir de geçen haftalar, geçen aydı veya evet Ekim veya Kasım'ın, yani yakın bir dönemde burada yönetim kurulu değişmişti ve bu yönetim kurulu ile birlikte Matrix'imiz hepten gitti. Orada kapandı. Hemen şurada Kardemir'e bakalım. Hissede bir hareketlenmeler gözüküyordu ve geçen hafta piyasayla birlikte yükseliş sergiledik. Yani kıramadığımız bugün de yaklaşık 4.48 bantı var. Bu seviyeleri test ediyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi yapı Oldukça güçlü burada geri çekilmelerde dün de test edilen geçen hafta içerisindeki bu 4.05-10 bantını artık burada 4.15-20 arasına güncellemekte fayda var. Buranın altında kapanışlar yapılması halinde bir miktar gerileme söz kar satışlarının devamı beklenebilir. Ama 3.75 ana destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Haftalık grafiğe baktığımız zaman da gördüğünüz gibi buradaki bu kabaca 4.50'ler diyelim. 4.50'ler güçlü bir direnç. Buraların kırılması ile birlikte bu yapının ilk etapta bir 4.70 tarihi TL bazındaki tarihi zirvede test etmesi muhtemel olarak karşımıza çıkıyor. Tek başına yorumlamıyorum Volkan Bey. Çünkü Kardemir değil, özellikle son dönemde Kardemir AB yükselişlerde getiri anlamında söylüyorum. Kardemir D'den biraz daha farklı fiyatlamaya başladı. Orada yönetimle ilgili, daha doğrusu biliyorsunuz Kardemir ABD'nin yönetimdeki oy hakları fazladır. Eskiden Kardemir A'nın 3'tü yanılmıyorsam. Eskiden bir hareketlenme olduğu zaman Kardemir A'dan başlardım. Şimdi artık biraz daha D'ye kaymış durumda. Bu arada ekranda bir donma mı var? Onu tam kestiremedim ama Petun'da da benzer bir görüntü mevcut. Günlüğe alalım bunu. Yine sektörel hareketlilik bu hissede de alımlara neden olmuştu. Destek seviyelerine kadar yaklaşık 22.50'lere kadar bir geri çekilmeden sonra dün özellikle güçlü bir toparlanma gördük. Burada biraz daha uzattığımız zaman bu 25-40-25-50 bantı önemli bir direnç hissede. Hani buraların biraz sıkışma var. Burada kabaca 22.50-24.50 bantındaki hareket hangi yöne ivmelenirse orada bir miktar daha hareketin devamı beklenir. Yani kırılma yönünde hareketin devamı beklenebilir diye düşünüyorum. Bir düşüş trendi içerisinde hisse ama çok da sıkışık bir seyir var. Gördüğünüz gibi düşüş trendi içerisindeki hareketine devam ediyor. Ama özellikle 22.50'lerin altındaki kapanışlarda biraz fiyatlamalar belki ana ilk destek olarak 20.50'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olur ki 20.50'lerde güçlü bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkması beklenebilir. Uğur Bey'in bir sorusu var. Turkcell temettü mü verecek diye. Temettü verecek yakın zamanda, tam tarihini hatırlamıyorum ama evet bir temettüsü var.
Kerevitaş yorumunu Sait Bey ilk başta yaptığım yorumdu. Oradan dinleyebilirsiniz yayını geri alıp. Diğer sorularda bir bakayım. Aksen'e de bakalım. Aksen'de de piyasaya göre güçlü bir yapısı vardı geçmiş dönemde. Bir iki kaç günden beri yalnız hissede öncelikle burada 6.95-7 bantı ki dün burayı test etti, 7'yi test etti. Burada bir tepki alımlarının geldiğini gördük. 6.95-7'nin altında kapanış yapması teknik anlamda olumsuz. Yükselişlerde gördüğünüz gibi 7.45 seviyesi ilk direnç olmakla birlikte burada zirve seviyesi 7.60'lar hedef olarak takip edilebilir. 7'lerin üstünde kapanış yaptığı sürece 6.95-7 bantı. 7.60'ların üstünde kapanış ise yeni bir yükseliş ivmelenmeye, yükselişe ivmelenmeye neden olabilir. Bir trend kanalı çizelim şuradan. Evet. Bu da güzel bir trend kanalı olarak karşımıza çıkıyor. Bu trend kanalları içerisindeki hedef fiyatı olarak da bunlar izlenebilir. Şu anda bu trend kanalı kabaca 7.98 bantında diyelim. 7'lerin üstünde o seviyeler hedeflenebilir. T kuru, taze kur için yorumları, ben taze kur için bir yorum yapmıyorum Murat Bey ya. Çünkü biraz spekülatif, biraz değil bayağı spekülatif hareket eden bir hisse. Teknikle falan çok bir alakası yok hissenin. Havva Hanım demiş ki Polho ve Dio dedik ama es geçiyor sanki diye. Görmemişimdir. Yoksa es geçtiğim, görüp de es geçtiğim, bilerek es geçtiğim hiçbir şey yoktur. Dio'ya bakalım. Evet, burada da yapı biraz zayıf gibi. Bunun, yani bu sıkışma alanı hani kapanış itibariyle evet aşağıda bir 9.80'ler var ama sanki böyle 10.50'lerin altında kapanış yapması gün içi her ne kadar böyle sarkmalar olsa bile 10.50'lerin altında kapanış yapması buradaki gap boşluğuna kadar, yani bir 9'lara kadar, evet aralarda bir 9.80'ler olsa bile 9'lara kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Şu sıkışma alanını yukarı yönlü kırdığını görmek lazım. Bu gibi durumlarda baktığımız şey ise hani buradan, evet buradan almak biraz daha mantıklı gibi gözüküyor. Yani zirve seviyelerinden bir Fibo çizer isek en azından bu %23'lük Fibo seviyesinin Fibo seviyesinin üstünde kapanışlar yaptığını görmek lazım diye düşünüyorum. Kabaca bu da 11.60'lar seviyesinin üstünde bir kapanışlar ilk etapta yaptığını görelim ki teknik anlamda biraz daha yükseliş ivmesi %50 Fibo seviyesinde kabaca geçti. 13.65'ler hedef olabilsin ama dediğim gibi 10.50'lerin altında kapanış bir miktar hisseyi bozar diye düşünüyorum. <clears throat> Menderes'e bakalım bir de. Ondan sonra da yayınımızı kapatalım. Menderes'te de bakın benzer bir görüntü var. Yani burada bu sıkışma kanalının ne tarafa kırılacağını görmek lazım. Yani bir yükseliş trendi var. Yükseliş trendinin hemen hemen hani buradan çizersek hemen hemen yükseliş trendi içerisi pardon sınırında bir şey gözlemliyoruz. İşlem gözlemliyoruz. Bir de düşüş trendimiz var. Bu trend kanallarının bir kırıldığını görmek lazım tabii ki. Kabaca çizersek, evet, gördüğünüz gibi bu sıkışma bir tarafa evrilecektir mutlaka. Bu kadar sıkıştıktan sonra. Ama şöyle bir aşağıya baktığımız zaman özellikle burada trend kanalının altını kırılmasıyla kabaca 3.10'lu seviyelerin altında kapanış yapmasıyla birlikte 2.85 ve altta 2.75 ana destek olur. 2.75'lerin altında kapanışlar özellikle burada gün içi sarkmalarda evet bu 2.60-65 bantı var ama 75'lerin altındaki kapanışlar çok daha olumsuz olur. Hissenin öncelikle yeni bir pozisyon alımı veya güç kazanması için ilk etapta şu 3.35'li seviyelerin üstünde bir tutunduğunu görmek lazım ki bu durumda tekrardan 3.50'yi de büyük bir ihtimalle kırıp buradaki 3.70'lere kadar bir yükseliş ivmesi görülebilir hissede. Mustafa Bey diyor ki endeks yükseliyor, hisseler yükselmiyor. Endeks düşünce ama düşüyor. Bu nasıl piyasa? Hangi hisseden bahsediyorsunuz? Bir bankacılık sektörü, Kardemir, yani genele yaymamak lazım. Bankacılık sektöründeki yükselişlerde yükseldiğini görüyoruz bugün de. Veya Kardemir'de güçlü hisselerde, Ereğli'de vesaire, Koç, Sabancı. Evet, yayınımızın burada sonuna geliyoruz. Bir soru gelmişti. Bunu bakalım. Şu programda da sağ boşluk ayarı yapın diye bir şey gelmiş. Burada ayarlar esasında yapıldıydı ama bugün dediğim gibi şu anda diğer ekranını kullanamıyorum. Doğal olarak bu şekilde yayını sürdürmeye çalıştım. Öyle söyleyeyim.
Evet, katılımınız için teşekkürler. Bazı sorularınıza, birçok sorunuza bu hafta içinde cevap vermiştik. Yarın da Üzeyir Bey'in pardon, bugün yayını vardı. Onu da takip edebilirsiniz. Hafta içinde de, hafta başında daha doğrusu 2 saatlik bir yayın vardı. Özellikle ana kağıtlar başta olmak üzere birçok soruyu orada cevaplandırdık. Oradan da takip edebilirsiniz. T-Kur'dan yine çok fazla sorular gelmeye başlamış ama biraz dikkat edin o hisselerde. Evet. Herkese iyi günler, bol kazançlı günler dilerim. Yarın görüşmek üzere.